On dokuzuncu soru. Yukarıdakilerden hangileri Lozan Barış Konferansı'nda Türkiye'nin lehine çözülmemiştir? Yani aleyhimize çözülmüş olsun diye soruyor. Bakalım beraber kapitülasyonlar. Dostlar, Lozan'da kapitülasyon belasından sonsuza kadar kurtulduk. Yani kapitülasyonlar istediğimiz gibi çözülüyor. Gelelim bir diğerine, Fener Rum Patrikhanesi. İşte bu istediğimiz gibi çözülmedi. Cevabımız B seçeneği olur. Türkiye Fener Rum Patrikhanesi'nin Türkiye'den götürülmesini istedi. Ortodoksların merkezidir biliyorsunuz. Alın abi götürün bunu dedi. Lakin kabul edilmedi. Hayır dediler, İstanbul'da kalacak. Yani Türkiye'de kalmaya devam edecek. Bunun üzerine Türkiye şunu istedi. O zaman dedi ekümenlik yetkisi. Ekümenlik yetkisi evrensellik yetkisidir arkadaşlar. Elinden alınsın dedi. Bunu kabul ettiler. Ve Fener Rum Patrikhanesi, şuraya eksi koyalım, ekümenlik yetkisi olmadan İstanbul'da faaliyetlerine devam ediyor. Nedir bu ekümenlik? Şöyle, bunu Şeyhülislam'la bir e, müftü gibi karşılaştıracağım. Mesela Şeyhülislam bütün Müslümanların lideri. Şeyhülislam değil, özür dilerim, halife diyelim daha kapsamlı olsun. Mesela halife bütün Müslümanların lideridir. Yani halifenin söylediği bir şey, bir emir bütün Müslümanları bağlar dünya üzerindeki. Ama müftü, değil mi? Mesela bölgelerinizde, ilçelerde e, ya da illerdeki müftüler, onun söyledikleri ise sadece o bölgede yaşayanları kapsar. İşte evrensellik, ekümenlik yetkisi de böyle. Eğer bir kilisenin ekümenlik yetkisi varsa dünya üzerindeki bütün Hristiyanlara hitap edebiliyor. Yoksa sadece bulunduğu bölgeye hitap edebiliyor. Biz Fener Rum Patrikhanesi'nin Lozan'da ekümenlik yetkisini alarak dünya Hristiyanlarına hitap etme gücünü de elinden almış olduk. Sadece Türkiye'de yaşayan ya da İstanbul'da yaşayan Hristiyanlara hitap edebilir hale getiriliyor. Ama yine de gitmediği için bu aleyhimize çözülmüştür. Yani lehimize değildir. Yabancı okullar, evet. Yabancı okullar sorunu lehimize çözüldü. Tekrar gündeme gelecek ama şöyle, Türkiye'de bulunan bütün yabancı okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayacağız. Sorun çözülüyor. Azınlıklar en güzel çözülen sorunlardan bir tanesidir. Lozan'a göre Türkiye'de yaşayan herkes Türk vatandaşı sayılmıştır. Yani Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar ırk üzerinden değil, Türkiye yani Anadolu topraklarında yaşayanlar üzerinden kurulmuştur. Ve Lozan'a göre Türkiye'de azınlık yoktur. Bak bu bilgiye çok dikkat edin. Lozan'a göre Türkiye'de azınlık yoktur. Bu topraklarda yaşayan herkes Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Ve dış borçlar, bu da istediğimiz gibi çözülecek. Şöyle ki Osmanlı'dan kalan bütün dış borçları bize ödetmeye kalktılar. Ama İsmet Paşa ile beraber kabul edilmedi. Dedik ki sadece Osmanlı'dan Anadolu'ya düşen borcu biz öderiz. Geriye kalanlarına karışmayız. Çünkü Osmanlı'dan ayrılan tek Türkiye değil ki, bir sürü devlet ayrıldı. Bölün abi, herkes kendi borcunu ödesin. Böylece Türkiye kendi üzerine düşeni ödüyor. Hatta bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya ekonomik krizinden dolayı ödeyemedik biraz, e, taksitlendirmeler uzadı falan ama Hover moratoriumundan yararlanıyoruz. Hatta ne zaman? bin dokuz yüz kırk dört. bin dokuz yüz kırk dörtte bütün borçları bitiriyoruz. Bunu da tabii sırası geldiğinde tekrar konuşuruz. Cevabınız B seçeneğidir arkadaşlar. Dikkat edin.